çok önemli bir çıkış yaptınız. Dediniz ki sen Mustafa Kemal'in askeriyiz hem de cami cemaatiyiz. Mezuniyet töreninde teğmenler Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye sloganlar atıyorlar. Bu slogan normalde bir Türk vatandaşını mutlu etmesi lazım. Çünkü onun bunun askeri olacağına, başkalarına hizmet edeceğine Mustafa Kemal'in askeri olmak bu topraklarda olunabilecek en kıymetli pozisyon. Sayın Cumhurbaşkanımız hemen o e, ee, teğmenlerin videoları yayınlandıktan sonraki gün tweet attı. Dedi ki biz dedi işte askeri okullarda kışlalarda yok cami yaptık şu kadar yaptık şu kadar daha yapıyoruz falan. Ben de dedim ki ya sen yani bu söze karşı niye camiyi milletin gözüne sokmaya çalışıyorsun? Yani camiyle Mustafa Kemal'in etrafında olan peşinde giden insanların bir problemi olduğunu mu düşünüyorsun? Eğer böyle düşünüyorsan yanılıyorsun. Çünkü ben hem Mustafa Kemal'in askeriyim hem de o caminin cemaatiyim. Neden böyle düşünüyorum onu da söyleyeyim. Şimdi biz hakikaten bugün yaşadığımız toprağı, bu vatanı işte hani çok şeydir, klasik bir söylemdir belki ama adımız Hans değilse, Johnny değilse, Ahmetse, Mehmetse, Tuncaysa, Hasansa, Hüseyinse Atatürk'e borçluyuz. Dolayısıyla buradan Atatürk'e karşı bir düşmanlık üretmeniz e, anlamsız. Atatürk din karşıtı bir insanmış gibi bir propaganda almış evet. başını yürütülüyor. Bunun propagandistlerine baktığınız zaman tamamının bir şekilde İngilizlerle bir şekilde işte Yunan istihbaratı şurası ile şurasıyla burasıyla bir bağlantısı olduğunu görüyorsunuz. Atatürk aslında orada Çanakkale Cephesi'nde bütün sömürülen coğrafyalara bütün e, hükmedilen insanlara şu imajı ver Dedi ki sizin neredeyse tanrı olarak gördüğünüz İngilizler yenilebilir. Bütün dünyada Atatürk bunu yaptıktan sonra İngiliz sömürgeciliği sekteye uğramaya başlıyor. Şimdi bu sömürgeciliği fiziki olarak gerçekleştiremeyen iradeler ne yapıyorlar? Bir tür e, aslında Türkiye'de anlam karmaşası oluşturmaya başlıyorlar ve Atatürk üzerinden bu iftiralara girmeye başlıyorlar. Halbuki Atatürk'ün Müslümanlığı şu anda en benimleyen Müslümana nal toplatır. Bu kadar iddialı söylüyorum. Ya bir insan düşünün bir milli mücadele başlatıyor. Kim için? Türk milleti için. Kim bu Türk milleti? Müslüman bir millet. Bu milli mücadeleyi yapıyor kazanıyor. Cumhuriyet ilan ediyor. Cumhur kim? Müslümanlar. Anadolu'ya bakıyor, dönüyor. Diyor ki ya burada gayrimüslimler var. Gayrimüslim unsurlar var. Bunları biz Anadolu'dan yollayalım. Yerlerine Balkanlardaki Müslümanları getirip. Kimi getiriyor? Müslümanları. Lozan'da Atatürk'e yükleniyorlar. Diyorlar ki yani İsmet İnönü üzerinden azınlıklara hak vereceksin. Azınlıklara hak vereceksin ve azınlık kavramını orada bizim Kürt vatandaşlarımız üzerinden kurgulamaya çalışıyorlar. Atatürk diyor ki Kürtler azınlık değildir. Evet bu milletin asli unsurudur. Bu milletin asli unsurudur. Buradaki azınlıklar gayrimüslim unsurlardır diyor. Şimdi bu adam bu adam bunların gözünde dinsiz oluyor, din karşıtı oluyor. Bütün milletin birliğini bozan, bütün milletin inanç yapısını bozan. Yani öyle bir Müslümanlık da ortaya konuyor ki Müslümanlıkla uzaktan yakından alakası yok. Bunu Müslümanlıkmış gibi insanlara pazarlayan din tüccarları da Müslüman olarak karşımıza çıkıyor. Evet. Ya bu olacak iş değil. Dolayısıyla az önce söylediğim gibi Atatürk'ün Müslümanla hepsine nal toplatır. Bu kadar aslında aidiyetleri yüksek bir insan ama bununla birlikte toplumu bir şekilde bölmek istiyorlar. Ne elde edecekler? Toplumun Atatürk'le aidiyetini kopardıkları zaman şunu biliyor bu unsurlar. Bu toplum Atatürk'le bağını kopardığında milletiyle, vatanıyla, devletiyle olan aidiyetleri kopacak. Aidiyetler koptuğunda bu ülke Hani tabiri caizse ham yapılmaya müsait bir ülke haline gelecek. Bunu bilen e, işte mihraklar diyelim Atatürk'le aramızı açmaya çalışıyorlar. Şimdi bugün benim babam çok anlatırdı. Bir gün bir konferansında biz de dinliyoruz. Dedi ki bir Hüseyin gider, bir Hüseyin gelir. Bir Ahmet gider, bir Ahmet gelir. Ama Atatürk giderse elinizde ne vatan kalır, ne millet kalır, ne devlet kalır. Hakikaten işin özü burada. Özü bu. Çok Dolayısıyla doğru kavganın temeli de bu. Atatürk'ün inanç yönü üzerinden yapılan kavga Atatürk'ün inanç yönü olmadığı için değil. Bu milleti Atatürk'ten koparmak için. Bu ülkede Atatürk'ün askeri dehasını, siyasi dehasını, zekasını tartışan hiç kimse yok. Herkes farkında. Her şeyin farkında. Bu adam müthiş bir adam. Bu adam müthiş bir deha. Bunu herkes kabul ediyor. Ama Atatürk'le toplumsal kavgayı, o ayrımı nereden çıkarmaya çalışıyorlar derseniz Atatürk'ün inanç yönünden çıkarmaya çalışıyorlar. Biz de diyoruz ki siz bu kavgayı başaramayacaksınız. Biz bunu yaptırmayacağız. Burada aslında hedef Atatürk'le birlikte nedir? Hedef Atatürk'le birlikte devletin kurumsal yapısıdır. Evet. Atatürk'le birlikte Türk silahlı kuvvetleridir. Atatürk'le birlikte misak-ı milli sınırlarıdır. Atatürk'le birlikte Türk tarihinin kendisidir. Hedef sadece bir Atatürk değil. Yani adam Atatürk'ü itibarsızlaştırmaya, toplumdan koparmaya çalışırken devleti çökertmeye çalışıyor. Evet. Problem burada. Emperyalizmle işbirliği tam da bu işte. Zaten onu anlatıyorum. Yani Atatürk'ün sömürgeciliğe emperyalizme vurduğu darbe ve onların sürekli olarak Atatürk'le mücadele etmesinin sebebi bugün ülkeyi sömürecek yol bulmaya çalışmaları. Bana sorarsanız bu iktidarın 22 yıllık görevi Türkiye'nin Eş başkanlığını yaptığı Cumhurbaşkanının Büyük Ortadoğu projesine hizmet etmesini sağlamaktı. Bana sorarsanız dün Sevre imzalatamayanların bugün Sevre bir şekilde dönüp dolaşıp dolaylı yoldan bize kabul ettirmesinin amacını güdenler bugün Erdoğan iktidarını sağlayan insanlar. Dolayısıyla oradan baktığınız zaman yani arada bir sevginin olması mümkün değil. Yani niye sevmiyor? E çünkü Atatürk e, bunu yapmaya çalışan insanların tekerine çomak sokan insan. Evet. Atatürk olmasaydı bugün Sevr kabul edilmişti. Eğer Kurtuluş Savaşı olmasaydı bugün bu topraklar olmayacaktı. Evet. Sevr'i geçersiz kılan şey Atatürk'ün Samsun'a çıkmasıydı. Şimdi Atatürk'ü seven niye sever? Çünkü bizi kurtardı diye. Sevmeyen niye sevmez? Ya bu nereden çıktı Samsun'a? Niye bizim başımıza iş açtı diye. Türkiye çok verimli topraklara sahip bir Anadolu coğrafyasının üzerine kurulmuş çok nadide bir ülke. Bu ülkedeki madenin, bu ülkedeki tarımın, bu ülkedeki suyun, bu ülkedeki havanın dünyada neredeyse muadili yok. Böyle bir toprağı sömürmek isteyen irade Atatürk'ü sevemez. Evet. Kavgada buradan geliyor. Kaynak kavgası. Bugün Gazze'de gördüğünüz de sadece din kavgası değil. Doğu Akdeniz'e hükmetme kavgası. Doğu Akdeniz'deki petrolü doğalgazı kendi lehine kullanma kavgası. Bu kaynak kavgaları Bin yıllardır sürdü, geliyor. Peki, Ali Erbaş ne ifade ediyor sizde bu isim? Ali Erbaş benim, bende Müslümanlık haricinde her şeyi ifade ediyor olabilir. Şimdi Ali Erbaş enteresan bir isim. E, baktığınız zaman akademik kariyerine bakıyorsunuz. E, kitaplar yazmış. Bunu bizim muhafazakar e, mahallenin de bilmesi lazım. Kitapların tamamı Hristiyanlık üzerine Müslümanlık üzerine bir tane kitap yazmamış, hiçbir çalışması, hiçbir tezi yok. Yani ben bilmiyordum. Mesela böyle bir gerçeklik Hı. var. Dolayısıyla Hristiyanlığı mı incelemiş? İncelemiş. Hı. Yani sadece incele, incelemiştir inşallah. <laughs> Dolayısıyla e, yani bugün diyanetin başında ama ortaya koyduğu tavır ya şu kabul edilebilir bir şey değil. Bir ülkenin diyanetinin başına geçip Atatürk'le kavga ediyorsan bir problem vardır. önce ağır konuşmak istemiyorum. Neden? Bu Diyaneti kim kurdu? Evet. Kim kurdu kardeşim? Yani senin oturduğun makam sen kime borçlusun? Evet. Atatürk'ün Müslümanlığı diyorsun. Ya Atatürk bu ülkede Kur'an'ı tefsir ettiren insan. Bu ülkede biz cumaya gidiyoruz. Hutbe dinliyoruz. Hutbe Türkçe. Hutbeyi Türkçe yapan kim? Ondan rahatsızlar demek ki. Ya öyle bir mantık var ki ortada. Evet. Osmanlı döneminde hutbe veriliyor. Arapça hiç kimse anlamıyor. Anladım. Atatürk diyor ki hutbeleri Türkçe verin insanlar dinini öğrensinler. 52 tane hutbe yazdırıyor. Atatürk yazdırıyor. 52 tane hutbe. Yani yılda 52 tane cuma var. Her haftaya bir tane hutbe yazdırıyor. Bir açın okuyun bakalım hutbeleri. Bugün benim diyen imamlar o hutbeleri veremez. Atatürk yazdırıyor. Kur'an alıyor tefsir ettiriyor insanlar anlasın diye. Bir tanesi var. Yani... Güya tarihçi, karaktersiz insanlar. Neymiş efendim Atatürk demiş ki, bu Kur'anı Türkçe'ye çevirin de ne yazdığını insanlar anlasın. Şimdi bir tonlamayla birlikte olayı dramazi, dramatize etmeye çalışıyor. Evet. Kardeşim senin Kur'an'a inanmıyor demek ki onu Kur'an'da bir mesele. İşte sonra. onu söylüyorum senin Kur'an'dan bir inanmadığın bir şey mi var. Evet, evet insanlar Türkçe olsun okusun anlasın. Bunda ne zarar var? Neden, ne kadar güzel. Neden işte? korkuyorsun? İşte sen neyden çekiniyor? Evet. Çünkü kendi dinlerinin ortaya çıkmasından kendi oluşturdukları dinin yalan bir din olmasının ortaya çıkmasından korkuyorlar. Dolayısıyla Atatürk'le kavga ediyorsun. Kim Diyanet'in başkanı? Diyanet'i kim kurdu? Atatürk. Evet. Ya da adama derler ki gözüne dizine dursun. Sen nasıl insansın? Görev süresi boyunca yedi kere dünyayı dolaşacak kadar kilometre yapmış. Yüz tane belki ülkeyi ziyaret etmiş. Yanı başındaki anıt kabire gitmemiş. Siz de yarattığı e, siyasal İslam çağrışım nedir? Siyasal İslam'ın. Ya siyasal İslam dediğimiz aslında tamamen menfaate dayalı, ee, ne İslamla ne siyasetle ilgisi olmayan bir kavram. Ya çıkarımı nasıl sağlarım, nasıl çıkar elde ederim, nasıl kendi topluluklarımı işte varlıklı, zengin, güçlü hale getiririm, ee, kendi düşüncemi nasıl baskı birlikte kabul ettiririm veya başka yöntemlerle bunun yolunu bulmak için her türlü şeyi mübah gören bir yapı aslında karşımızda var. Yani bu siyasal İslam Kavramıyla da değil bunu aslında Türkiye'de belli bir e, siyasi geçmişten gelen sürecin sonunda işte ortaya çıkan e, AK Parti hükümetiyle biz görüyoruz. Bunu öyle bir hunharca da kullandılar ki ve menfaat çıkarlarını elde etmek için her şeyi mübah gördüler. İşte bu günün sonunda onları nereye taşıdı? Bu günün sonunda o iktidarı sağlayabilmek için. Her türlü ortaklığa açık, her türlü e, işte ahlaki değerlerden uzak yaşanabilecek, her türlü kötülüğün yapılabileceği çünkü iktidar elde etmek için her şey müba evet. mantığıyla bir e, siyaset önümüze çıkmış oldu.